Evet arkadaşlar, dubaya bir 40-50 santim çarpmayacak şekilde yanaştı. Geldi, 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 geldi. Şu sarı çizgi, otobüsün sarı çizgi omzuna geldi. Adayımızın omzuna geldi şurada kaldırımdaki. Tam sağ kırdı. Otobüs paralel park anlatıyoruz. Şu aynasından şuradaki sarı çizgiyi, şu sarı çizgiyi görünceye kadar geldi. Şuradan. Direksiyonu düzeltti. Direksiyonu düzeltti. Geri geri gidiyor. Ne zamana kadar? Şuradaki duba. Evet. Buradaki dubayı kaybetti. Oturduğu yerden kaybetti. Biraz gitti. Durdu. Pardon, sola kırıyor. Tam sola kırıyor. Sağa kırıyor. Sola kırdı. Evet. Mavi çizginin üzerine iki tekerlek oturdu. Ve parkımız olmuş oldu. Evet, gördüğünüz gibi parkımız olmuş oldu. Parktan çıkarken bu dubadan kurtaracak şekilde çıktı. Şimdi L parka gidiyoruz arkadaşlar. Kamyonda da böyle, otobüste de böyle arkadaşlar, aynı eğitim. Evet, şuradaki yeşil çizgiler omzunuza gelinceye kadar durdunuz. Evet, tam sağ kırdı. Aynasından bakıyor. Şuradaki iki mavi çizgiye otobüs paralel oluncaya kadar geri geri gidiyor. Evet, bu dubaya çarpmadan gitti, gidiyor. Gidiyor. İki aynalardan baktı, paralel oldu. Arabanın önü tam düz. Direksiyonu 1,5 tur düzeltiyor yine. Geri geri. Ne zamana kadar gidiyor? Şuradaki kaldırım, bu kaldırım omzuna gelince kadar gitti. Parkı bitti. Evet arkadaşlar. Çıkarken şimdi şuradaki kırmızı çizgi omzuna gelecek kadar geliyor. Evet. Tam sağ kırıyor. O çizgiyi geçerseniz arkadaşlar bu dubaya vurabilirsiniz. Evet, şu şekilde döndü ve L parkı tamamlamış oldu. Evet, buradaki Yusuf hocamızın da anlattığı kurallara uyarsak paralel park ve L park hem kamyonda hem otobüste aynı kurallar arkadaşlar.